Bugün balık burçları için sezgilerinizi dinlemenin tam zamanı. İçsel ruh halinizin derinliklerine inebilir, kendinizi daha iyi anlayabilirsiniz. Özellikle sanatsal ve yaratıcı projelere yönelmek, içsel dünyanızı ifade etmeniz için önemli bir fırsat sunuyor. Duygusal ilişkilerinizde samimiyet ön planda olacak Dante. Sevdiklerinizle yapacağınız derin sohbetler, aranızdaki bağı güçlendirebilir. Kendinizi ifade etmekte zorlanıyorsanız, o anın tadını çıkarın ve düşüncelerinizin dışarı akmasına izin verin. İş hayatında ise dikkatli olmanızda fayda var. Üzerinde çalıştığınız projelerde beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Esnek olmak ve değişen koşullara uyum sağlamak sizi stresle baş etme konusunda güçlendirecektir. Akşam saatlerinde dinlenmeye zaman ayırmayı unutmayın anı. Meditasyon ya da hafif bir yürüyüş yapmak ruhsal dinginliğinizi artırabilir. Hayatın sürprizlerine açık olun ve pozitif enerjilerin sizi sarmasına izin verin.